Günaydın dostlar. Arkadan sesleri duyuyor musunuz? Ufaklık bizim İnci. Yine parçalıyor ortalığı. Bir şeylere kızıyor o anahtarla ilgili. Oh, güzel bir uyku çektik arkadaşlar. Kendimize geldik diyebiliriz. İkinci gün. İkinci günde ne çekeceğiz? Bugün birazdan bir kahvaltıya inelim bakalım kahvaltıda neler var onları görelim. Ondan sonra kardeşim gelecek. Onunla... Kim o? O ağlayan kim arkada? Hüngürdeyen kim ya? Neyse arkadaşlar. Ben şimdi çocukları, eşimi bir Türk kahvaltısına götüreyim. Bakalım kahvaltıda neler varmış.
Merhaba. こんにちは。
Привет.
Ciao.
Az önce ağlayan kimdi? Sen miydin? Çok mu ağladın?
Çünkü Ekim'den şöyle. Yesterday sen verdim ama almadı.
Neyi almadı? Neye kızdı ya? Tamam ben sizi şimdi Türk kahvaltısına götüreyim de Türk kahvaltısı edelim, tamam mı? Hadi bakalım. Mekana geldik. Bakalım büfede neler var. Of of of, güzel gözüküyor ya. Eşim şimdi şok geçirecek yine. Türk kahvaltısı acayip zengin oluyor dostlar. Siz de biliyorsunuz zaten. Özellikle yabancılar ülkemize gelince bunları görüyorlar ve şoka giriyorlar. Vallahi menemen var ya. Harika. Burada sosis tava var. Bu neymiş? Burada yine bir şeyler var. Soğan halkası, haşlanmış yumurta, reçeller, simit, poğaça, aklınıza ne gelirse. Büfeyi görüyorsunuz. Gayet güzel. Topkapı Ereğli'nin kahvaltısına buradan 5 yıldız veriyoruz. Yani 5 üzerinden 5 yıldız. 10 olsa 10 yıldız vereceğim. <laughs> Eşim gene baksanıza neler alıyor burada. Görüyor musunuz burada? Konfleks falan alıyor. Yani bu işim var konfleksle. Peynir, zeytin. Koş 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 koş. Heh, peynir, zeytin. Ben şimdi Türk gibi yapacağım. Dolduracağım, yedireceğim çocukları.
A few inches later.
Eşime soracağım şimdi bakalım <laughs> ne düşünüyor Türk kahvaltısı hakkında. 你觉得土耳其的早餐如何？
太丰盛了，而且早餐感觉是可以吃到晚餐的，还有蛋糕哎，然后还有汤哎，你有发现吗？
<laughs> 有有有
<laughs> 那个是那个类似那个豆子汤吧？
有，
对，热的，然后还有蛋糕，那种好像生日蛋糕那种。
什么都有。
<laughs>
好可爱呀。Neyse arkadaşlar şimdi odamıza geçeceğiz. Biraz çocukları eğlendireceğim. Burada havuz falan da var.
Havuz.
Ne istiyorsun sen?
Havuz.
Havuz. Onunla biraz havuzda eğlendireyim. Ondan sonra kim gelecek? Kim gelecek? Kim gelecek? Hala gelecek.
Ben geleceğim, ben geleceğim, ben de geleceğim.
Kim? Sen zaten buradasın. Hala gelsin. Hadi bakalım.
Evet.
Burası da Eresin Topkapı'nın kapalı yüzme havuzu arkadaşlar. Şu tarafta büyük bir tane yüzme havuzu var. Şu tarafta çocuk havuzu var. Ben bu kadar derin beklemiyordum. Büyük taraf 1.90. Gayet güzel. Burada çocuklar eğlenirler. O şekilde birazdan zaman geçireceğiz. Güzel yapmışlar ya. Ben burasını daha küçük zannetmiştim ama fakat oldukça büyük.
Az önce şu yuvarlak havuzun içine girdim arkadaşlar. Su güzel. Biraz soğuk ama o kadar şey değil yani. O çok hani vardır ya, bir anda keskin bir soğuğa girersiniz. O tarz bir soğuk yok. Fakat güzel. Harika ya, hiç kimsecikler yok havuzda. Çocuklar arka taraftaki çocuk havuzu var ya, oraya gittiler. Orası da 40 santimmiş. Bu arada eğer dövmemi merak ediyorsanız şuradaki yazıyı, Good wife, good life yazıyor. Yani iyi eş, güzel yaşam.
1 hour later.
Özledim halanı çok.
Evet ama o geldi mi?
Geliyor kızım, geliyor. Birazdan buradan gelecekler. Ne yapacaksın halan gelince?
Ama Doruk abi gelecek.
Bilmiyorum, o da gelecek galiba. Otelin önüne geldik arkadaşlar. Kardeşim, eşi ve oğlu geliyorlar. Onları karşılayacağız. Küçük kızım biraz hastalandı gibi. Galiba uykusunu alamadı. Başı falan ağrıdı. Az önce yüzdük ya. Annesi şimdi ona eşlik ediyor, uyutuyor. Biraz uyusun. Bu arada kardeşim gelsin. Onlara böyle burada bir sürpriz yapalım. Kapıda karşılayalım. O anları ben çok seviyorum ya. Böyle kavuşma anları beni çok mutlu ediyor.
Hala da seni seviyor.
Çok mu seviyor, az mı seviyor?
Art seni de çok seviyor.
Ben de onu çok seviyorum.
Siz kavga ediyor musunuz küçükken?
Küçükken kavga ediyorduk hem de çok. Aynı sizin gibi. Uy, uy. Aa, buradalar, buradalar. Koş koş koş. Hala geldi. Koş koş koş. Hala geldi. Bak bak bak. <laughs> Geç koş. Koş.
Sen.
Ben de geliyorum. Koş, aç kapıyı. Gel gel, aç geç. Koş. Koş halaya. Koş hala. Nereye gidiyorsun? Gitti gitsene. <laughs> Sahra kanalı. Dostlar selamlar, bakın kavuşma anlarını çok seviyorum dedim. Önce büyükten.
Halacığım.
Sonra küçükten.
Ben internet.
Ondan sonra ortanca. Oğlum ne haber?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın? Hoş geldin.
İyisin. Hoş bulduk. Keyifler nasıl?
İyi valla. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim ya.
Halacığım gelsene.
Daha 2 gün önce senin videolarını izledim Fethiye'de, tamam mı? Yeğenim o zamanlar daha ufacıkmış.
Ne var burada?
Şimdi arkadaşlar bakın, ben artık böyle kenarda köşede kaldım arkadaşlar.
İnci gelmedi.
Böyle böyle ufacık kaldım. Ne yapıyorsun?
Hasta mı oldun?
İyisin. Seni çok özledim ya.
Uyuyor.
Vallahi çok özledim ya dostlar, görüyorsunuz.
Çok değişik ama biliyor musun?
Bak bak, hediyeler var, hediyeler. Sara, bana var mı bir şey?
Sana yok, bir tek Ekim'le İnci'ye var. <laughs>
Oy.
15 minutes later.
Bizim kaldığımız otelin hemen yanında Bizans surları var arkadaşlar. Şimdi oraya gideceğiz. Bizans surlarını ziyaret etmek istedik. Çok güzel bir yerde otel aslında. Belki Sultanahmet civarında değil ama burada kaldığınız zaman hemen yan tarafta surları ziyaret edebilirsiniz. Burada sosyal tesisler falan da var. Galiba buradan yukarı doğru çıkacağız.
Bu ne ya, böyle çok ilginç bir şeye denk geldik. Tam şurada ilginç bir köşe var. Ne acaba? Bak burada güzel eski bir ev var. Gümüş apartmanıymış. Gayet güzel gözüküyor. Seneler oldu İstanbul'da böyle ara sokaklara girmedim arkadaşlar. Şu anda Fatih'in ara sokaklarına giriyoruz. Ve benim için de ilk. Ama Orhan buraları bilir. Değil mi, sen biraz buraları biliyorsun? Yani lafı falan benden daha iyi biliyorsunuz.
Az biraz biliriz.
O zaman sen yapacaksın bizim rehberliğimizi. Yan tarafta da sosyal tesisler vardı. Ben dedim acaba sosyal tesislerden mi gireceğiz? Orhan hayır dedi. Sosyal tesislerden girmeye gerek yok. Bu kadar yol uzattık ama ya sanki.
Yolun girişi oradan ama.
Anladım. Özür dilerim. Surlara buradan mı gidiyoruz?
Evet. Yani bayağı uzun bir kısım ama.
Ya sıkıntı yok. Şuradan surlara çıkabiliriz herhalde.
Evet, çıkabilirsiniz.
Sağ olun, teşekkürler. Kolay gelsin. Mekanı bulduk arkadaşlar. Hem de çok güzel yapmışlar. İki tane böyle Yeniçeri askeri heykeli var. Tam burada çocukların oynayacağı bir de park var. Fatih Belediyesi Topkapı Parkı'ymış burası da. Çok uzun ya. Buradan ta böyle aşağı doğru gidiyor bu surlar. Ve İstanbul'un meşhur kedileri. Tayvan'da insanlar İstanbul'un kedilerinin meşhur olduğunu biliyorlar arkadaşlar. İstanbul'a geldiğimiz zaman bazen bana diyorlar, aa bak sizin orada çok kediler var. Onlarla fotoğraf çekin diyorlar. Ben de bu kısımlarda sizlere de şu kedileri göstermek istedim. Bir tane de şurada bak, bir tane daha çıktı. Bir, iki tane kedi var. Bizim Ekim kedileri sevecek. Gel gel gel. Hadi kedi görmek istedim. Bak kedi var burada. Evet kedi. Sahra burası güzelmiş ya. Vallahi güzelmiş. Ne yazıyor? 29 Mayıs 1953 Salı sabahı Fatih'in ordusu toplarının bu civarda açtığı gedikten sonra İstanbul'a girmiştir. Arkadaşlar olaya bakıyor musunuz ya? İnanılmaz önemli bir yerdeyiz. Fatih'in topları burada gedik açıyor ve ordular buradan girip İstanbul'u alıyorlar arkadaşlar. Topkapı Parkı'nın içerisine girdik değil mi? Burası Topkapı Parkı. Bakın burası şu anda yapılıyor. Herhalde tamamlandıktan sonra insanlar buradan yukarı çıkıp surları gezebilecekler. Fatih Belediyesi sosyal tesisleri.
One pair of pants later.
Ben az önce otele geldim dostlar. Bizim ufaklık kalktı. Birazdan halasıyla buluşacak. Bakalım neler yaşayacağız.
已经恢复正常了，睡了一觉，现在 OK，肚子饿了。
Okey ma?
我不饿，因为不然我吃的话，我的拍片的衣服都会脏啦，不是吗？
啊，偶包。
我们去跑，先去跑，快点！
Yeni mi uyandın sen?
Hello, how are you? Good.
Doruk. Kaldır onu Doruk abisi. Hop.
Ne yapıyorsun? Gel kucağıma gel istiyorsun.
Al Sara şunu bir kucağına, bir ye onu ya, ye onu ya. Özlemiş özlemiş.
Güzellerim benim. Güzel kızlarım. Ekim'im sen de gel hala.
Gel bakalım. Sara anlat bakalım buluşmak nedir?
Buluşmak çok güzeldir. Sevdiklerini kavuşmaktır. Biz mutluyuz, değil mi?
Ay, harikasınız ya. Oh maşallah maşallah. Oh maşallah. Ton ton.
Sen de gel. Bak istersen gel.
Sen de gel.
Doruk abi seni çağırıyorlar. Sen de git bakalım.
Sen de gel istersen gel. Doruk abi, özledin mi kızları?
Ben özledim. Onlar beni özledi mi?
Hayır.
<laughs>
丸子，丸子。
Aa, bir şey olmaz.
Ay. Evet dostlarım. Sevdiklerimizle buluştuk. Çok mutluyuz. Videonun sonunu böyle bağladık.
Annene elbiseni göster.
Güzel oldu. Şimdi birazdan yemek yiyelim.
Arkanı göster.
Biraz dinlenelim.
Yine
Daha sonra başka yerlerde gezeceğiz.
new.
Ama onlar artık bize kalsın. Sultanahmet'e falan götüreceğim çocukları.
Very, evet, very different.
Fotoğraf çekileceğiz.
I like this clothes.
O kısımları hiç çekmeyeceğim arkadaşlar. Bundan sonraki videolar İngiltere'den gelecek.
Senin ne var İnci?
Çünkü Türkiye'de 2 gün kaldık.
Sana da aldım.
İngiltere'ye geçiyoruz.
Seninki de çok güzel odada.
Orada gezdikten sonra oradan Paris'e geçeceğiz.
Sen uyuyordun ben geldiğimde. Kedi, evet.
Paris'ten sonra tekrardan Türkiye'ye geleceğiz. Bir Türkiye faslı daha var. Yani Türkiye olayı bitmedi dostlar. Neyse buraya kadar.
Kedi.
Umarım beğendiniz. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı, desteklerinizi göndermeyi unutmayın.
Barbaros'ta bir sürü kedi var. Hepsi böyle bebek bebek.
Videonun sonunda bir de yanımıza yakışıklı gelsin bakalım.
Kim besleyecek onları?
Soralım. Kanala abone oldun mu?
Ben oldum.
Gerçekten mi?
Onlar oldu mu?
He? Oldular mı bilmiyorum. Şu anda aboneler artıyor.
Bekliyoruz.
<laughs> Senin var mı paylaşacağın bir şey?
Benim yok. Herkese sevgiler.
Sizin dükkanı falan paylaşalım bak ha. İşbirliği olur ha. Millet gelir ha. Fenomeniz ya. Öyle değil mi?
İnşallah.
Söyle söyle ya dükkanı reklam.
Yıldırım Motosiklet.
<laughs> Doruk Motor her zaman.
Doruk Motor. Eski Sanayi.
Nerede? Eski Sanayi.
Eski Sanayi'de.
Ama nerede Eski Sanayi? Diyarbakır mı? Neresi?
Tekirdağ Eski Sanayi.
Tekirdağ Eski Sanayi dostlar.
Süleymanpaşa.
Hadi bakalım işbirliği yaptık. Bir 50 bin dolar verirsin artık bir sakal. <laughs> Hadi dostlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.